Şimdi YouTube'dan izleyenlere selam diyelim. Öncelikle Doom Studio'dan bir tane trailer izleyeceğiz. Sonra buradayım ve buradayım, güzel. Sonra Resident Evil Village'e biz canlı yayında devam edeceğiz. Onun da videosu size sonra gelir diye umuyorum. Buyursunlar diyelim. Trailer. 40 saniyelik bir trailer. Au, ses çok açık. Şey.
Well, I guess dying is a day worth living for. Steve and Speaker are about to arrive. Seems like we have to go by the Pencil's plan.
Tamam.
They have enough resources to support the Titans for the final battle. Now the only thing we need is a good distraction against the first line of their troop, which, I suppose, the elite camera jets will do the job.
Oh shit.
Stop holding back and hit me with your best move. Taste the holy sword.
<laughs> Teste whole sword. Yani bir şey söyleyeyim. Basit bir animasyondan hani yiğidi öldür hakkını yeme derler. Çoğu kişi Doom'u sevmiyor ki. Başta ben seviyordum. Ben de ondan sonra soğuk tarafa geçmeye başladım. Niye diyeceksiniz? Çünkü abartmıştı. Ama yiğidi öldür hakkını yeme, hani selam YouTube'cuk, selam balım. Ama gerçekten de hakkını vermeye başladı yavaş yavaş. Özellikle büyük bir hani film tadında bir trailer yapmış. Bakalım, hani merakla bekliyoruz. Yarın da çıkacakmış. Bu çıktığında akşam 4'te çıkıyor yanılmıyor isem. Ben işten öğlen 3'te çıkıyorum. O sırada ben yolda olacağım. Yani ölmez de eve sağ gelirsek videoyu izleriz gibi geliyor. Diyelim ve teşekkür ediyorum. Öpüyorum, seviyorum. Yarın görüşmek dileğiyle.